Merhaba Gör Öğren kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel'in sevişme sahnesi kriz yaratırken, Barış Baktaş öfkesini gizleyemedi. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Televizyon dünyasında son günlerde en çok konuşulan haber, genç oyuncu Yağmur Yüksel'in başrolünde yer aldığı yeni dizinin cesur sahneleri oldu. Dizinin yayınlanmasının üzerinden henüz çok kısa bir süre geçmesine rağmen özellikle dizide yer alan bir aşk sahnesi hem sosyal medyada hem de magazin gündeminde büyük yankı uyandırdı. Ancak bu sahnenin etkileri sadece ekran başındaki izleyiciyle sınırlı kalmadı. Yağmur Yüksel'in eski sevgilisi ve oyuncu Barış Baktaş ise söz konusu sahneleri izleyince öfkesini gizleyemedi. Yakın çevresine yaptığı açıklamalarda duygularını açıkça dile getirdi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in bir süredir gizli de olsa tutkulu bir ilişkisi olduğu biliniyor. İlişkileri bir süre önce sona ermesine rağmen ikili arasındaki bağın henüz tamamen kopmadığı belirtildi. Bu bağlamda Yağmur'un dizideki rolü ve sahne seçimleri Barış'ı derinden etkilemiştir. İddiaya göre Barış Baktaş, dizinin ilk bölümünü izledikten sonra yakın dostlarıyla bir araya gelerek Yağmur'un sahneleri üzerine sert ifadeler kullandı. Hatta oyuncunun "Onu öyle görünce yüreğim parçalandı" dediği ve öfkesini saklamakta zorluk çektiği iddia edildi. Kulislerde konuşulanlara göre Barış Baktaş, Yağmur'un bu sahneleri kabul etmesini gereksiz bir cesaret gösterisi olarak değerlendirdi. Daha önce Yağmur'un kariyeri konusunda zaman zaman fikir alışverişinde bulundukları, Barış'ın da kendisine her zaman destek verdiği biliniyor. Ancak bu son olay eski sevgililerin arasını açmış gibi görünüyor. Barış'ın duygusal tepkisinin ardında hala sonsuz bir aşk mı yoksa sadece hayal kırıklığı mı yattığı merak konusu. Öte yandan Yağmur Yüksel'den konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama gelmedi. Rol aldığı yapımlarda karakterine tam anlamıyla bürünen oyuncunun kariyerinde çıtayı yükseltmeyi hedeflediği biliniyor. Ancak özel hayatının gölgesinde kalan bu profesyonel adım kamuoyunda çeşitli yorumlara neden oldu. Sosyal ağlarda bu konuda ikiye ayrılmış durumda. Bir grup Yağmur'un sahneye yaklaşımını profesyonel bulurken, diğer grup ise Barış Baktaş'ın tepkisini haklı buluyor.
Bu olay, oyuncuların geçmiş ilişkilerini ve özel hayatla profesyonel hayat arasındaki ince çizgiyi bir kez daha gözler önüne serdi. Şimdi tüm gözler Yağmur Yüksel'in yapacağı olası açıklamaya ve Barış Baktaş'ın bu açıklamanın ardından atacağı adımlara çevrildi. Yaşanan bu gelişmeler sonucunda ikili arasındaki eski sorunların yeniden açılıp açılmayacağı ya da tamamen kapatılıp kapatılmayacağı önümüzdeki günlerde belli olacak. Peki bu sadece bir sanat meselesi mi? Yoksa bunlar yarım kalmış bir aşkın kırılgan yankıları mı? Zaman gösterecek. Barış Baktaş'ın yakın çevresinden sızan bilgilere göre.